Mastika mastika. Oo, mastika mastika. Aa, grubunuzda emülatör bir var. Emülatör kim lan? Kimmiş lan emülatör? Ha, üstün başarılı olan adammış. Aa, biri bana top attı. Aha, Efekan atmış. Efekan lütfen beni kırk k yap. Efekan beni kırk k yap. La bir yürü git. elli diyor. Al. Al sana elli. Lan bir sus tamam, kırk sekiz oldu, kırk sekiz. Ne? Verme Efekan, verme. Efekan verme Efekan. Efekan verme. Efekan. Lan bir git. Efekan bizim klana gelecek misin? Sen önce kendin kendine top at. Yok yollama Efe. Efe. Efe yollama Efe. Efe hoş. Hepsini at. Hepsini at. Allah aşkına beni kırk k yapın, kırk k. Dur ben şimdi klanımda elitim. Dur ben klanımda elitim. Ne yapabilirim yani? Bir hazır verin yoksa sizi atarım. Ne ellisi bak atarım seni bak. Yemin ederim atarım. Atayım mı lan seni? Bak. Arkadaşlar e, Batın ekinleri atıyoruz. Troll videosu çekiyoruz. Ben dur bakalım. Ben Aziz'e kaç K vermişim? dokuz K vermişim Aziz'e. Aziz'e dokuz K vermişim. Oha. dokuz K.
Hazır ver. Efekan'a yolla. Hazır. Yok bana dur bakayım Efekan'ın kaç kalmış? Ona yolla on. Ona yolla. Benimki otuz altı K. Ona yolla. Emoji oğlum, emoji. Adam emoji demeyi bilmiyor ki. Ne? Yok istemez canım, istemez. Ben de U C alacağım kendime, senin sana kalmadı. Hazır verin. Arkadaşlar iki dakika videoyu kapatıyoruz. iki dakika sadece. Tamam arkadaşlar, oynayalım. Arkadaşlar bu arada bildirimleri açmayı unutmayın. Ben şimdi bir yerdeyim. Ay bir yerde diyorum. Ben şimdi mutfaktayım. Telefon ısınınca buzdolabına koyacağım. Dur şöyle balkona gelelim. Şeyh nasılsın? Lan ben ne diyorum ya? Lan elim yandı. Elim yandı. Elim. Zavallı elim. Zavallı. Aa, size yeni gelen şeyi gösterdim mi? Bak buraya bir emoji yapıyorsunuz. Emojinin kendisi değil. E, harita çıkıyor arkadaşlar. Bak kafasına çak. Vurdum kafasına. Haritayı tamamlayalım. Haritayı tamamlayalım. Hadi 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 hadi. Ben haritayı tamamlayacağım. Haritayı. Lan. Lan saniye kalmadı ya. Lan kalk oradan, kalk ya, kalk ya. Aa, sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Nova Nova Nova.
Let's go.
Lan atla.
Lan duyuyor musunuz lan beni? Bir var ya konuşun ya. Evet deyin, hayır deyin. İptal ediyoruz. Evet, şuraya atlıyoruz. Şura şura şura. Hay ya, bu ne biçim bir harita ya. Ama harita yüklenecek. Siz hiç merak etmeyin. Lan yüklenmedi. İyi ki aşağı düştüm ha. Aha bizimkiler hala havada geziyor. Lan silah ver, silah silah. Bak iki x'i verdi, silah vermedi. Allah Allah. Lan silah. Silah mı lan bu? Aha Thompson. Bak ya hala havada geziyor. Size şimdi bir bomba atarım da liyakatım düşecek. Lan çekil bir buradan ya. Zaten senin yüzünden öldüremedim adamı. Bak ya bak ya. Lan adam kaçtı ha. Aha. Adam kayboldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Adam gözükmüyor. Şuradan bir V S S çıksın. Maşallah ne biçim V S S'miş ya. Oh my god. Yat lan aşağı, yat lan. Kızdırttırttırma beni ha. Aha. Adam mı? Oho, boşuna sıkan ben. Lan. Lan. Lan bot bir dur. Lan bu ne biçim ben mermi ya? Bu ne biçim bir mermi ya? Bu ne biçim bir mermi ya? Of. Evet, aynen öyle. Aferin. Aferin sana da aferin. Keskin nişancı modu oynuyoruz. Ne oynayacağım? Aferin aferin. Aynen öyle, aynen öyle, mükemmel. Lan adam U M P'yi görüyor almıyor ya. Adam U M P'yi görüyor almıyor ya. Ne biçim bir şey. Aha. Al. Al. Aha yeni oyuna giriyor. Yeni oyuna gir. Sen anca yeni oyuna gir. Al. Al, gördün mü? Gördün mü? Sizin yüzünüzden eksiği de yedik. Lan var ya, lan var ya ya. Çok mutsuzum, çok.
Of. Grubunuzda bir emülatör var. Arkadaşlar iki dakika. Ay iki dakika diyorum. Size görüşürüz diyorum. Videoyu kapatacağım. Gördüğünüz gibi telefonda aşırı şekilde ısınıyor. Hepinize gönülden bay baylar diyorum. Hoşça kal.